Malzeme muhasebeleştirme tanımları detaylı anlatım. Malzeme muhasebeleştirme tanımları ekranına geçiyorum. Mesela burada bir mamul tanımı var. Yurt içi olması gerekiyor ve %20. Bu şekilde bir mamulü faturadan girdiğimiz zaman alışı 152, satışı da 600 hesaba gidecek. Alt hesabı 01 020, 600'de de alt hesabı 20 152. O zaman bir alış faturası deneyelim. Alış faturaları ekranına geçtim. Şimdi sistemde böyle bir alış faturası var. Bakın burada malzeme TMKLM 01. TMKLM 01'e baktığımız zaman düzenle butonuna bastım. Ticari mal olduğunu görüyoruz. Fatura satırından da KDV oranına bakalım. KDV oranı da %20. Malzeme muhasebeleştirme tanımlarında ticari mal %20 KDV için hangi tanım var? Bu tanım. Demek ki alış hesabı 153 01 020 olmalı. İşlemler menüsünde muhasebe, muhasebe fişi butonuna bastım. Bakın TMKLM 01 için hesap planı 153 01 020 gelmiş. 625 bin lira da buraya aktarılmış. KDV için de KDV oranı %20 olduğundan dolayı indirim KDV hesabı 191 01 020 tanımlandığı için ona da 125 bin lira borç kaydı atılmış. Bir de vergi muhasebeleştirmeyi göstereyim. Vergi muhasebeleştirme tanımları ekranına geçtim. KDV sekmesinden alış KDV %20 olduğu zaman 191 01 020 hesap kullanılacakmış. Konunun biraz daha iyi anlaşılması için bir satır daha gireyim. Bu sefer de mamul gireyim. Kaydet butonuna bastıktan sonra işlemler, muhasebe, muhasebe fişi sekmesine geçtim. Bakın ticari mal 153 hesaba atılmışken mamul 152 hesaba atılmış. Peki malzeme muhasebeleştirme tanımlarında %20 KDV'li mamul nerede tanımlanmış? Bu satırda. 152 01 020 hesaba gidecek. Peki KDV oranı %10 olsaydı o zaman 191 01 010 hesaba gidecekti. Alış faturasına geri dönüyorum. KDV oranını %10'a çekiyorum. İşlemler menüsünden muhasebe, muhasebe fişine tıkladım. Bakın %10 KDV için 191 01 010 kullanılmış oldu. Mamul için de 152 01 010 hesap kullanıldı. Çünkü %10 KDV'li mamul.
Mamul %10 KDV olduğu zaman 152 01 010 hesap kullanılacakmış. Peki benzer bir örneğe satış faturasından bakacak olursak, İşlemler menüsünden muhasebe, muhasebe fişi butonuna tıkladım. Bakın bu sefer ticari mal 620 153 hesaba gitti. Mamul 610 150 hesaba gitti. %20 KDV 391 01 020'de, %10 KDV'de 391 01 010 hesapta ve alacak kısmında. Vergi muhasebeleştirme tanımlarından baktığımız zaman satış KDV'si %20 olduğunda 391 01 020 iken %10 ise 391 01 010 hesaba atılıyor. Mamul yurt içi satışı %20 KDV olduğunda 620 152, ticari mal %10 KDV'li olduğunda 153 01 010'a atılıyor. Mamul %20 KDV'li olduğunda satış hesabı 620 152, ticari mal %20 KDV olduğu zaman 620 153, mamul %10 KDV'li olduğu zaman 610 150 hesaba atılıyor.